Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Life'da yeni yerler keşfedeceğiz. Merhaba de Yahya.
Merhaba.
Evet. Hazırsanız başlıyorum. Bugün nereye gezsek? Bakalım şöyle. Hiç benim de girmediğim yerler olsun. Sizinle beraber keşfetmek istiyorum. Burası da. Şuraya bir ev inşa edelim. Zaten inşa edildi diyor. Bizi ettirmiyor gıcık. Bakalım. Şuraya girelim mi yine? Burası çok güzel. Giriyor. Bu yüklenirken siz de kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok mutlu oluruz. Ay köpeğe bak. Ya.
Hı?
Şimdi buradan karakter alalım.
Hadi Yahya gel abanın evini ziyaret edelim ikimiz. Bak aban ne kadar güzel ev almış. Bak bir sürü karakter almış. Gördün mü oğlum?
Gördüm.
Aferin de abana.
Ben bu iki.
Evet sen de böyle oyna, tamam mı? Bak ablan çok güzel oynuyor.
Abla ne?
Evet bak karakterlerine bak, ablanın çok güzel karakterleri var.
Abla ne?
Evet Hiroş Oyunda kanalına lütfen abone olunuz ve böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtiniz.
Evet. Babamın dediklerini lütfen yapın. Evet, şimdi bu iki arkadaş beraber kafeye gelmiş olsunlar. Bu da birinin bebeği olsun.
<laughs> Ne bakıyor?
Evet. Babanın sözlerini dikkate alınız.
Ben gideyim değil mi?
PlayStation getirmiş. Ay aşko gel şuraya oturalım. Tamam aşko dur, giremez bu kız. <laughs> Her şey gülüyor. Öf, niye gülüyorsun? Anne. Ay bu nasıl oluyor?
Anne.
Ağlama, ağlama.
Ayağımı çeker.
Ağlama oğlum. Ne istiyorsun sen? Bakayım. Anne ben ne açtıysam? Neler var? Of, illa beni kaldıracaksın. <laughs> Gel buraya çabuk. Gel. Üf, ne yapıyorsun orada? Gel buraya.
Geldim.
Geldim. <laughs> Sen onu seslendir. Ya oğlum ben çilek istiyorum, orada gördüm. Beyefendi şu çileklerden verebilir misiniz acaba? Onlarla biz neyse vereyim. Uf oğlum çok.
Şimdi baba.
Buyurun.
Abi.
Teşekkürler. <laughs> Biz de bir tane şu kekten alacağım. Bir tane de turta alacağım. Tamam. Ay canım benim siparişimi de verdim. Teşekkürler, bir şey değil. Kahve istiyor musun? Olur. Bir de iki tane kahve alalım. Tamam. Ben buraya oturacağım. <laughs> Nasıl gülüyor?
Sen otur.
Şundan ne dediler?
Bizi bekliyor.
Hazırlıyormuş bu adam bunları. Şimdi ben hazırlıyorum arkadaşlar.
Bu baba.
Bu kimindi? Benim.
Bak, baba.
Yes.
Baba gelmiş.
Buyurun, teşekkürler. Şu tabağı alabilir misiniz? Bir saniye. Şunu size vereyim. Tamam. Hijyen mük.
Gelmiş.
<laughs> Ne?
Gelmiş.
Mük ne?
Mükü.
Mük mük mük.
Mükü. Şaka.
Bu da sizin hanımefendi. Çok teşekkürler. Ay alamadım. Allah Allah. Arkadaşlar alamıyorum. Teşekkürler. İki tane kahvemiz var bir de.
Kız.
Tamam, bir tanesi hazır. Şunu galiba siz istemiştiniz. Evet, o benim. Hayır kanka benim o.
Sana yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Ben almayayım ya da tamam. Öyle olsun. Ay arkadaşlar nasıl uydurdum ama. Kadını. Hadi oğlum yesene çileğini. Ya tamam yiyorum ya. Ya da gülüyor. Yiyeyim şunu ben bakayım. Ay mük olmuş. Ellerinize sağlık. Bakayım. Sursaha gerçekten çok güzel. Ah.
Bitmiş.
Ben şuraya koydum beyefendi. Hanımefendi siz de bir şeyler için. Ay ne bileyim hiç canım istemiyor şu an. Tamam ben de bir kahve alayım. Türk kahvesi. Peki. Şunu alın.
Gitme anne.
Bir de biz bir balık ekmekle köfte ekmek alabilir miyiz? Benim karnım aç. Tabii.
Kanacığım.
Sen de bir şeyler yemek istiyor musun oğlum?
İkiyim.
Ben ne yesem? Kruvasan da alabilir miyim bir tane? Tabii ki tatlış.
Çabuk yiyecekti.
Ya da beni taklit ediyor. Buyur bakalım. Sen ne kadar tatlı bir çocukmuşsun. Teşekkürler. Siz oturun da ben getireyim. Şu sizin. Şu da sizin.
Uf, ikisini de bu öbürü.
Ama
Hayat. Aa, yerleşemedim.
Gelme, gitme, gitme, otur.
Otur şuraya ablacığım hadi.
Otur, otur sana, otur, otur.
Sen de buradan izle, tamam mı?
Abi, ama
Ay ben nereye gitti? Uf, arkadaşlar her şey kaydı. Şurada başka bir tabağıyla beraber.
ya bu işi mi? Bu işi. Bu işi mi? Bu işi.
Hı ablacığım.
Bu
Bak bu ne yapıyor ya?
<laughs>
Tabağı nasıl alacağım? Uf, sinirim bozuldu. Şu kahveleri oraya koymayacağım. Uf, arkadaşlar. Şunu şuraya atıvereyim. Bakar mısınız?
Bunlar istemiyor.
Buyurun.
Boyun.
Bana da demek ki neydi, karamelli kahveden bir daha verir misiniz? Tabii ki. Şurada hazırda vardı.
<laughs>
Ay çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Çok güzel.
Oh, ben bitirdim, ben de bitirdim.
Mavi ağzım çok.